Efendim, merhabalar. Sizlere bu programımızda akıllara durgunluk verici, al akılcığım bu durgunluk sende kalsın diyici, kan dondurucu, kanımızın soğuk havada katı hale geçmesini sağlayıcı komplo teorilerinden akıl durdurucu şeylerden bahsedeceğim. Efendim, bu Maya takvimine göre bildiğimiz gibi iki bin on iki senesinin yirmi bir Aralık iki bin on iki tarihinde kıyametin kopacağı iddiası ortaya atılmıştı. Buna göre yirmi bir Aralık iki bin on iki tarihinde Maya takviminde gösterildiği üzere dünyanın patlayacağı ancak Şirince'nin patlamayacağı öne sürülmüştü. Ve fakat dünyanın yirmi bir Aralık iki bin on iki tarihini fazlasıyla geride bırakmamıza rağmen patlamadığı gözlemlendi. Ya da biz öyle olduğunu sanıyoruz. Evet, gerçeği açıklıyorum. Aslında Maya takviminde öngörüldüğü gibi yirmi bir Aralık iki bin on ikide dünya patlamıştır. Ve ancak Şirince patlamamıştır. Gerçek budur. Bilmediğiniz, sizden itinayla saklanan bu gerçeği ne pahasına olursa olsun insanlarla paylaşıyorum. Evet, Illuminati tarikatına bağlı bazı dış güçler içinde yaşadığımız dünyanın patladığını bilmemizi istememekteler. Acı gerçeği tüm cıbıldaklığıyla hepinizin gözleri önüne sermek suretiyle görevimi yerine getiriyorum. Sandığınızın aksine içinde yaşadığımız dünya Şirince hariç komple patlamıştır. Yaşadığımız yer Matrix gibi bir hayali düzlemdir. Dünya patladı, Şirince patlamadı. Gerçekleri korkmadan açıklamaya yepyeni komplo teorileriyle devam edeceğim efendim. Hepinize esenlikler diliyorum.